Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlere Colonize Mars oyununu biraz tanıtacağım. Aslında oyun içine girip mini game'i falan da göstermek isterdim. Fakat şu anda cüzdan bağlamasında bir problem var. En kısa zamanda çözeceklerini düşünüyorum. Onun dışında genel kısımları bir hızlıca geçelim istiyorum arkadaşlar. Oyunda Mars'ta yaşamaya çalışıyoruz. Klasik koloni kuruyoruz. Kartlar var oyun içinde. Kartları alarak, bunları göreve yollayarak, mini game oynayarak veya stake ederek vesaire tokenlarımızı saatlik veya günlük token kazanıyoruz. Bu tokenla istersek daha fazla kartlar, NFT'ler satın alıp istersek de bu token'ı dönüştürüp Wax'a parayı çekip gidebiliyoruz. Mevzusu bu. ROI süresi en az 2 ay gibi gözüküyor, yani daha da fazla hatta. Bunun sebebi de uzun süreli bir oyun olması. Özellikle 4-5 tane patch geçirmiş bir oyun. Bu noktada da baktığımızda hani çok aylar boyunca oynandığını görüyoruz. Çok ciddi bir kitlesi yok, yani sayı olarak çok büyük değiller fakat bayağı bir balinası var. Colonize Mars oyununu Million on Mars'a biraz benzetebilirsiniz. Tabii ki onun gibi değil sistemi. Fakat basitçe bir land var. Land'in içine kurulan NFT'ler var vesaireler var. Yani kurulum mantığı en azından aynı. Bir tane land satın alıyorsunuz, land'in içine isterseniz kurulabiliyorsunuz ya da görevlere gidebiliyorsunuz. Aynı mantık Million on Mars oyununda da var. Burada Start Expedition dediğinizde önünüze bu şekil bir ekran geliyor arkadaşlar. İşte 4 farklı çeşitli araç var. Bu araçlarla ve bu araçları insanlar vesaire koyarak göreve gidiyorsunuz. Fakat şu an ben dediğim gibi tekrardan cüzdanımı bağlayamadığım için bunu gösteremiyorum. How to play kısmına gelirsek arabamızı yürütüyoruz. İlk önce taratma yapıyoruz. Sonrasında yürütüyoruz. Sonrasında da bir şeyler keşfedip bunları elde etmeye çalışıyoruz. Basitçe mantığı bu. Kısa basit bir mini game'i var. Buradan çıktığımızda leaderboard kısmına gelirsek ne kadar insan oynuyor gibi bakarsak burada 42 milyonluk Martia elde etmiş bir Melon Husk diye bir arkadaş var. Ardından 22 milyon, 10 milyonlara doğru iniyor. Şöyle baktığımızda ilk yüzlere geldiğimiz senaryolara bakarsak buraya 2 milyon gibi düşük sayılara geliyoruz aslında. Çünkü oyunun 12 milyarlık bir token arzı var. Bunun 2 milyarı geliştiricilere kitli ve aylık açılıyor. Kalan 10 milyarını da oyuncular alıyor. Fakat dediğim gibi yani balinası çok. Oynayanı da az değil. Yani 2 milyon token da tabii ki az değil. Burada da üst taraflarda da görüyoruz zaten balinalarını. Yani 10 milyon üzerine balina diyebiliriz. Martiye stake muhabbetine gelince de ne kadar Martiye'yi satın alıp stake'e bırakırsanız zamanla o kadar daha çok Martiye kazanıyorsunuz mantığı var. Burada yine aynı kişi birinci, 117 milyon gibi bir stake yapmış. Yani insanlar satmak yerine oyuna destek oluyorlar diyebiliriz bu noktada. Colony ownership dediğim muhabbet land muhabbeti arkadaşlar, bahsettiğim gibi %3.61, %3, %2.40 gibi düşük sayılar mevcut burada. Yani milletin öyle çok fazla kolonisi yok. Demek ki koloni almak o kadar da önemli değil diyebiliriz. Bir koloni sanırım 0.60 çünkü 88 kişi de var ve bir tane olan 0.60 aldığına göre maksimum işte bir kişide 6 tane var diyebiliriz. Bir de Collection Strength, yani bu ne demek? Ne kadar Marti'ye kazanacak kadar çok NFT'niz var ya da rarity'leri ne kadar yüksek muhabbetine geldiğimizde de burada aşağı yukarı işte kaç insan yatırım yapmış görebiliyoruz. 100'ün üzerinde insan var. Oyunun kendi bir oyun içi marketi var arkadaşlar. Buradan bağlanabiliyorsunuz. Şu an ben yine bağlanamayacağım muhtemelen. Evet, şu anda benim hala Wax Wallet'ım bağlanmadığı için burada bir alan var. Earn kısmından basitçe size gösterebilirim. İşte burada elinizde neler varsa bunları satın alabiliyorsunuz buradan. Aynısı store'da da var, işte markette görüyorsunuz. Wax'ın kendi tarafından da satın alabiliyorsunuz. Yani Wax'a girip Colonize Mars oyununu aratıp orada bu NFT'lere sahip kişilerden NFT satın alabiliyorsunuz ya da siz NFT craftlayıp satabiliyorsunuz arkadaşlar. Klasik herkesin bildiği mevzular. Burada detaylı bir şekilde bütün oyun içi kartları görüyoruz ve burada ne kadar kazanacağınızın özeti. Yani önceki saatlerde saat başına ne kadar kazanıyor, son saatte ne kadar kazandınız gibi bir alan var arkadaşlar. Oyun içi DAO yapacaklarını, yani başka projelerle anlaşmalar, başka projelerde whitelistler, başka projelerde NFT'ler dağıtacaklarını, çekilişler yapacaklarını iddia ediyorlar. Bunun için de elinizdeki Martia tokenlar sizin oy vermenize sebep oluyor. Eğer güzel projelerle anlaşmalar yaparlarsa bu demek oluyor ki siz de burada oy verip o projelerde hani bunu mu seçelim, bunu mu seçelim ya da bundan mı çok alalım gibi şeylerde projenin ortağı oluyorsunuz diyebiliriz aslında bir noktada. Tabii bunların hepsi için başarılı olmaları gerekiyor. Bu da şu dönemde tekrar tekrar her zaman söylüyorum, çok da kolay değil arkadaşlar. Atlamamış olmak ve emin olmak için tekrardan bahsetmek istediğim bir konu var. 4.2 yaması arkadaşlar. Bu yamada jeologlar geldi diyebilirim basitçe. Bazı işte plantler, yani bitki yetiştirme mevzuları falan filan geldi. Yeni NFT'ler geldi. Bunun yanında bahsettiğim mini game geldi. Ve farklı farklı Mission 4 adı altında, yani 4. update'in adı olaraktan label'lar, görseller, ownership card Mission 4'ün görevlerini yaptığınızda vesaire gibi olaylar var. Ne kadar önemli bunu bilmiyorum. Tekrardan söyleyeyim. Fakat anladığım kadarıyla şu ana kadar yaptıkları en büyük yenilikler bu Mission 4 özelinde geliyor. Çünkü Mission 1, Mission 2, Mission 3 diye giderken Mission 4'te 4.1, 4.2 şeklinde ilerlemeye devam ediyorlar. Dediğim gibi oyunun white paper ve detaylı kısmına giriş yapmadım. Belki ilerleyen bir zamanda bir video çekerim istek olursa. Onun için oyunun direkt linkine gidip zaten kendiniz oyuna yatırım yapmadan önce kesinlikle bakın arkadaşlar. Bütün sosyal medyaları da aşağıya bırakacağım. Son olarak da Alcor tarafında da göstermek istediğim bir iki şey var arkadaşlar. Burada genel bir bakış attığımızda token'ın fiyatı çok ucuz. Yani biner, 2000'er, 3000'er token kazanıp alıp sattığınızı düşünebiliriz burada. Yani günlük böyle 10.000, 100.000, 1 milyon token kazanıyor olabilirsiniz.
yatırımlarınıza göre. O yüzden böyle çok düşük kazançlı gibi düşünmeyin. Fakat yüksek kazançlı olmadığına kesin eminiz. Satış emirleri tarafında burada 63'te, yani 0063'te 1500 Wax ve 4000 Wax'lık bir satış emirleri hazır. Bunlar muhtemelen oyunun yapımcıları ya da oyuna en yakın destek olan balinalar tarafından yapılmış işlerdir. Aynı şekilde 0.59'da da, yani 0.60 civarlarına yakın bir noktada da 4500 Wax'lıkta bir alım bekliyor arkadaşlar. Ve geçmişe gelirsek burada insanların aldığını ama satmadığını görüyoruz. Burada bakın nerede? Ve geçmişe gelirsek de burada insanların sattığını görüyoruz. Bu yeşiller satmak demek, yani buraya satmışlar. Aşağı yukarı şöyle baktığımızda 1000 token civarı bir satış olmuş. Burada da 1000 token civarı bir satış olmuş. Alışlar öyle çok fazla değil. Sağ tarafa geldiğimizde de arkadaşlar çok fazla alım olduğunu görüyoruz. İnsanlar 0.63'ten toplamışlar. Oyuna muhtemelen yeni giren insanlar. İhtiyaçları oldukça token almışlar. Satışların az, alışların çok olduğunu görüyoruz. Böyle bir dönem geçmiş. Buralardan detaylı ekstra takip edebilirsiniz arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bay bay.